Evet arkadaşlar, bir zincir işi hırka yapımı çalışmasıyla gene birlikteyiz. Ee, bir önceki videomda anlatmış olduğum hırkayı üzerine işledim. Gördüğünüz gibi bakın. İstediğiniz şekli veriyorsunuz bu hırkada. Bu bütün renkler bir yumaktan çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu kolumuzun oyuntusu. Bu arka parçamız. Şimdi bunları dikeceğiz. Bu ön parça, yaka kısmı. Bunları dikelim ve bitimini birlikte tekrar görelim. Evet arkadaşlar, hırkamızı diktik. Bunlar kolları. Şöyle. Alan dar olduğu için şu bir önü, bakın. Açalım şöyle hırkamızın arkası. Dediğim gibi modeli kendiniz belirliyorsunuz. İsterseniz model anlatımını bir kez daha tekrarlayalım. Zemin delik işi hanımlar. ikiye iki şekilde kare yapıyoruz. Bu şekilde bedenimize göre örüyoruz. İpimiz Alize Burcun Batik'ti. En çok yakışan ip budur bu hırkaya, yeleğe. Dokusu kadifemsi olduğu için şöyle ipimizi sabitleyelim köşeden. Evet. Bu şekilleri vermek için böyle bir çalışma uyguluyoruz. Tığımızı buradan delikten içeriye şöyle, şu uzun ipimiz, bunu sonra içine alacağız. Alttan gelecek. Şöyle çıkardık. Evet. Altta ipimizi tutuyoruz. Her kareye böyle alttan ipimizi alalım. Alttan ipimizi alalım. Bu şekilde zincir işi çalışmamız başlamış oluyor. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Bakın şimdi yukarıya doğru döndürelim. Şöyle.
Evet. Delik işini döndüre döndüre yapmamız gerekiyor ki şekiller verebilelim. Şuraya, evet. Böyle. Evet, ipimiz alttan geliyor. Biz üstten alttaki ipi çekiyoruz. Bu şekilde modeller oluşuyor. Şimdi şuraya batacağız. Dönmemiz kolay olsun. Şuraya. Gördüğünüz gibi şu kare motifi uyguluyoruz şimdi buraya. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Alt zemini ördükten sonra üstünü işlemesi çok kolay ve çok zevklidir. Bu hırkada bütün olay alt zeminde bitiyor. Bunu ördükten sonra gerisi kolaydır. Evet, kareyi tamamladık. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Evet, bakın tığımızda ipimiz, deliğe batıyoruz. Alttan ipi çekip bırakıyoruz. Zincir işi çalışmamız böyle ilerliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.